Başla.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size ULUSU marka dalgıç pompamızın montajı, kurulumu ve çalıştırmasını göstereceğiz. Arkadaşımız Süleyman Usta kutu açılımını gerçekleştiriyor. Kadememizi çıkardı kutudan.
Şöyle inceleyebilirsiniz bunu da.
Buyurun arkadaşlar, özellikleri burada yazıyor. iki beygir gücünde. Saatte dokuz on ton su verir ortalama. Şimdi motorumuzu açıyor. Motorumuzda görüldüğü üzere ev elektriğiyle iki yüz yirmi voltta çalışıyor.
Bir adet de kullanma kılavuzu.
Garanti belgemiz.
Kullanma kılavuzu.
Şimdi bunun montajını yapacak Süleyman Usta. Alttaki motor, şu an elindeki olan kademe. Pompa kısım.
Aleykümselam abi.
Evet, Süleyman Ustamız kademeyi motorun üstüne geçirmek için aparatı söküyor. Görüldüğü üzere motorumuz.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleykümselam abi.
Ne yaparsınız arkadaşlar?
Çalışırız. Video çekeriz.
Pullarımızı ve somunlarımızı çıkardık. Şimdi kadememizin kablo koruma kısmından motorun kablosunu Süleyman Ustamız geçiriyor.
Dileyen tornavidayla buradan vidayı söküp kabloyu geçirdikten sonra tekrar montalayabilir. Kadememizi motorun freze kısmına oturtturmamız gerekir. Tam oturduğundan emin olalım.
Elini hafiften yapacağız.
Orada kablo falan takılmış olabilir. Topraklama kablosu.
Evet.
Onları kontrol ederim.
Boşluk yok.
Evet arkadaşlar, şu anda kademe kısmı motor kısmımıza oturdu. Tekrardan bunları birleştirmek için pul ve somunumuzu takıyoruz. on iki on üç anahtarla sıkıyoruz arkadaşlar. Hepsinin iyi sıkıldığından emin olduktan sonra montaj işlemi tamamlanmıştır. Kablo bağlantısına geçilecek. Gördüğünüz gibi kutu açılımında gelen kablo miktarı, motora bağlı olan kablo miktarı bu kadar. Mecburen hani kuyuya attığımız zaman kablo eklemesi yapıyoruz. Çoğu müşterilerimiz bunu soruyor, neden kablo ekli diye. Onun bilgisini verelim. Fabrika çıkışı böyle.
Kablo nerede bunun?
Evet, şimdi Süleyman ustamız matkapla suyun aşağıya geç, geçmesi için, yani kışın boru ve dalgıcın donmaması için klepesine bir delik açıyor.
Deliği açtı. Şimdi kablimizi yerleştirecek. Kangal boruya geçmesi için. Elimizle sıktığımız zaman boşluğunu almanız yeterlidir. Yani boru anahtarına falan fazla gerek yok. Şu an dalgıcımızın kurulumu gerçekleşti-, gerçekleştirilmiştir. Kablo eklemesi yaparak kangal boruyla montajlayıp kuyumuza salacağız. Şimdi kablo eklemesine geçiyoruz arkadaşlar.
İçine giriyor. Giriyormuş şey.
Evet arkadaşlar, kablo bağlantımızı da yaptık. Gördüğünüz gibi su geçirmez bant
O suyun içine gireceğim herhalde.
Suda şey koymuş.
önce, sonra elektrik bandıyla güzelce sardık. Eğer kablolarınızı bağlarken merdiven şeklinde yaparsanız ısınmayı engeller. Şimdi Süleyman ustamız aşağı gidecek urganımızı bağlıyor.
Gemici gibi falan atıyor.
Urganımız kuyu içinde yaklaşık olarak bir elli altmış yıl çürümez, sağlamdır.
Şimdi bant var mı? Elektrik bandı.
Hemen bir elektrik bandı verelim Süleyman ustamıza.
Şey var mı? Şey böyle pek çok çok yok. Ne bilmiyorum. He, ben çok şey yapma. Konuşalım da. Evet, çekim yapayım. Şuradan konuşalım.
Erkan abimiz de bize yardımcı oluyor. Bağlantıyı yaptıktan sonra kangal borumuzu görmüş olduğunuz gibi uzattık. Dalgıcımıza bağlayıp yirmi dört metreye atacağız.
Benim boruyu, boruyu uzat bakayım.
Erkan abimiz boruyu aldı. Kangal boru montajını dalgıca yapıyor.
Biz de bize yardımcı oluyor.
Efendim. Anne telefonuna ulaş.
Gördüğünüz gibi
Bir daha bir kontrol edelim.
tekrar bir kontrol. Oturduktan sonra elimizle sıkıyoruz.
Şimdi
Şimdi dalgıcımızı, kabloları e, balya ipiyle bağlıyoruz arkadaşlar.
şunu kaldır. Evet. Sen sadece şey sonra kaldır.
Balya ipimiz de suyun altında çürümez. Ek kısımlarını ve bilekten bağladıktan sonra aşağı salarak yavaş yavaş bağlayarak gidiyoruz.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam.
Aleykümselam abi.
Çek çek de büyük bordala bordala keselim ya.
Kurdele mi keselim amca? Keselim amca.
Siz saldınız değil mi böyle burguyu?
Aynen biz saldık sondaj abi.
Var mı kartınız? Belki lazım olur.
Numarayı vereyim abi ben size.
Ver.
Bekle çok bilmiyorum.
Ek yerlerinden bağlıyoruz.
sıfır beş yüz. Söyle.
elli üç sıfır beş yüz elli üç
Evet.
üç yüz seksen
üç yüz seksen
doksan iki altmış yedi.
doksan iki altmış yedi.
Evet, bağladıktan sonra dalgıcımızı kuyuya salıyoruz.
Peki abi şeyi bir tutsan yeter.
Şu numara.
Urganımız ve borumuz eşliğinde dalgıcımızı aşağıya yirmi dört metreye atacağız.
Şunu al.
Ne isim ne?
Çimen ticaret abi.
Şunu al. Şuradan. Sağ ol.
Yavaş yavaş salarken bağlama işlemini yapacağız. Ur balya ipiyle kablomuzu bağlayacağız. Ben de arkadan yardımcı olayım. Boruyu asılayım. Gördüğünüz gibi amacımız kablonun aşağıda buruşmamasını sağlamak.
Aleykümselam. Sağ olun.
Erkan abinin üstüne batırıyor.
Yok artık.
Evet, balya ipiyle bir tur daha bağlayalım.
Evet, biliyorsunuz. Şey yapıyorsunuz. Geri abi.
Evet, dalgıcımızı aşağıya salıyoruz. Kablo ekini yaptıktan sonra kangal boruya montajladık. Dalgıcımızı aşağıya saldık.
Tut bir de abi. Tut
Kaç metre saldınız aşağıya?
otuz metre abi.
otuz metre abi.
Oo, bayağı. Kaç metresi kaç metre?
Metresi yetmiş lira abi. Çok mu pahalı?
Vallahi içinden bir şey çıkmayacak da ondan şunu düşünüyorum yani. Bir şeyler ekiyoruz ya.
Ne? Ne?
Ya bir şeyler ekiyoruz ya.
Ya zevk meselesi şimdi yani. Pazardan alsan dediğin gibi daha hesaplı ama. İlk önce zevk.
Bunun içinde var ya.
Olacak abi. Sen şimdi onu bana bırak ya. Şimdi kafaya tutacağım abi.
Motoru aşağıya saldınız öyle mi?
Saldık.
Arkaya nasıl da abicim?
Şuradan alttan vereyim.
Evet, güvenlik açısından urganımızı koymuş olduğumuz dalgıcın başlığına bağlıyoruz.
Arkaya takılıyor abicim.
Kuyu kapağı olarak geçer. Herhangi bir ihtimale düşme.
Erkan abi aşağıya geçiyor. <laughs> Az daha kaldır abi.
<laughs> Erkan abi de yoruyoruz.
Ay yo estağfurullah da acemilikleri söyleyin de kuyunun içini bulmayalım. <laughs> Aman.
Bir de şuradan bağlayayım abi. Daha garanti olsun. Şuradan bana doğru tutabilirsin.
Şuradan
iki yüz yetmiş.
Şu an dalgıcımız yirmi dört metrede arkadaşlar. iki beygir. Saatte on ton ortalama su verir.
Saat on ton ha.
Hilmi var adam maşallah da elimizde kalmasın diye.
YouTube'da ne diyorsun? Aynen. O bir şeyler yapıyor işte YouTube'da.
Yo, çok faydası çıkar.
Dalgıcımızı attıktan sonra pano bağlantısına geçip çalıştıracağız arkadaşlar.
Ne Erkan abi bunları hesaplamış ya böyle.
Erkan, orada hiç su kalmaz mı gari?
Nerede?
Şu dinamada.
Yok yok abi, orada yok. Biz buraya kurduk, buranın suyu iyi.
Öyle mi?
Orada çekmiyor. altı metreden çekiyor zaten. Yok orada su.
Suyu kuruttunuz ha.
Kılıf borumuza oturdu dalgıcımız. Şimdi pano bağlantısını yaptıktan sonra Süleyman Usta ile beraber dalgıcımızı çalıştıracağız arkadaşlar.
Herhangi bir şey yapmıyor. Şuraya beton da vermeyeceğim. İçeri bir şey gerek var.
Dalgıcımızı yirmi dört metreye attıktan sonra arkadaşlar pano bağlantımızı gerçekleştirdik. Hemen gösterelim size.
Usta, annene bir söz gitmiş bakalım.
Şöyle çift çıkış vanamızı ayarladık. Bahçe çift olduğu için.
Selamünaleyküm, hoş geldin Süleyman.
Aleykümselam abi. Hoş bulduk. Hortumumuzu yerleştirdikten sonra dalgıcımızı çalıştırdık. Çıkan suyumuz arkadaşlar. Vatana millete hayırlı olsun.
Ha bahçenin içine koyuyorsun ya. Şey, şey, oraya da.
Sondajımız yeni olduğu için suyumuz biraz bulanık arkadaşlar. Onun temizlenmesi lazım. Temizlendikten sonra, göz açtıktan sonra daha iyi bir şekilde akacak. Erkan abimize de hayırlı olsun bu arada.
<laughs> Sağ ol, Allah razı olsun.
Girdim. Gitme yap da olmaz. Altı boş kalın. Telin altı boş. Gitti mi o kadın? Sen gördün mü?
Vallahi annem değil ama o da bak abi. Ondan arıyor.
Süleyman ustamız toparlanıyor. Malzemeleri yerine koyacak. Suyumuz akıyor çok şükür. O da son taş kuyularımız, devir daim kuyusu. Vanamızın istediğimiz tarafını kullanabiliriz. İstersek tek taraf, istersek çift taraf. Yalnız vanalarımızın mutlaka bir tarafı açık olsun. Çünkü dalgınlığımıza denk gelir, unutulur dalgıcı çalıştırırken alttan patlatırız. Eğer kapalı olursa. Suyumuzu bir kez daha görelim. Ortalığı göl etmeyelim diye bahçeye verdik suyu. Gördüğünüz gibi maşallah maşallah maşallah.